Dostlar, ufağından bir başlangıç yapalım şöyle. Tamam, ilk killimizi çıkardık. Birazdan koridorda buluşuruz. Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Orta koridorda Heimer oynuyoruz. Karşımızda Ryze var. Elomuz Plat 4. Plat 3'e çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar, oyunun başında ufak bir invade attık. Dolayısıyla ben E ile başladım. Biraz oyunun başında yavaşlatacaktır bu bizi. Ancak çok sorun değil. Heimer benim çok oynadığım bir şampiyon değil. YouTube yorumlarında Hamza Yiğit benden rica etmiş Heimer oynamamı. Kırmak olmaz, oynamaya başladım. Şampiyonun hakkını verebilir miyiz? Muhtemelen hayır. Elimizden geleni yapar mıyız? Kesinlikle evet diyeyim. Kaydı çok uzatmamak adına burada kısa bir ara vereceğim. Aksiyonlu kısımlarda devam edeceğiz. Dostlar, burada bir aksiyon başladı bile. Ben de hemen yerimi aldım. Oraya doğru yaklaştım. Şöyle bir stun göndereceğim. Ondan sonra bir tane taret koyup E'yi gönderdim. Bir şey çıkartabildiğimize bakıyorum. O Darius hızını alamadı. Darius çalışıyor. Kili de çıkarmayı başardı. İş görür. Eline sağlık dostum diyelim. Haydi bakalım. Şimdilik durum fena değil. 2 tane asistimiz var. Dakika 4'teyiz. 23 farmımız var. Bizim takımda 2'ye 1 önde. Dostlar, Ryze üst koridora bir ulti baktı. Oradan bir kill çıkarmayı başardı. Karşı takım 4'e 2 öne geçti. Ben de hemen bunu fırsat bilip hızlı bir şekilde orta koridoru itiyorum. Pantheon'un bana doğru yaklaştığını görüyorum. Şu an çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Dakika 7'deyiz. 48 farmımız var. 4'e 2 bizim takım geride. Bir avantaj elde etmiştik ama <laughs> ancak sonrasında onu geri verdik gibi gözüküyor. Darius'umuz ejdere başlayacak galiba. Evet, tamam. Ben de şuradan lane push'umu alayım. Ondan sonra Darius'a doğru hafif hafif yaklaşayım dostlar. Hatta lane'i şu taraftan iteyim. Olur da birileri gelirse, bir aksiyon çıkarsa kayda devam edelim. Dostlar, Ryze burada. Eğer olur da stun'ımı güzel bir şekilde tutturursam, ancak ultimi kaçırdım. Hiç iyi olmadı bu. Ben hemen şuradan hafif hafif kaçmaya başlayayım. Gerçi Darius bana geldiğini söylüyor. Tamam, bu olur Pantheon. Al sana bir stun. Ondan sonra <laughs> temiz bir şekilde Darius'u Darius diyorum, Pantheon'u çıkardık. Biz Ryze'a niyetlenmiştik. Ancak ulti W yaptım. Oldukça kötü kullandım. Aha. Tamam. Tamam, bu da olur, bu da olur. Güzel, güzel, <laughs> fena değil. Tamam. Ryze'a da niyetlenmiştik. Ryze'ı da çıkarmaya başladık. Dostlar, Heimer çok güzel bir şekilde lane itiyor, kule itiyor, iş görür diyelim. Şöyle taretleri de koyup hatta taretleri de minion olarak kullanabiliyoruz. Ancak iki atışta maalesef hemen yok oluyor. Aslında arka tarafa dizmek daha iyi diyebilirim. Bana bir pinkler geliyor, saygı gösterelim. Takım arkadaşlarımız uyarmış, geri çıkalım, bir alışveriş yapalım. Güzel paramız var. Sonra devam ederiz. Dostlar, aksiyon çıktı. Ben de şöyle bir yaklaştım. Şöyle bir şey yapacağım. Oraya bir E sallayacağım. E.
Yok yok yok, çok kötü çok kötü çok kötü, kaç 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 kaç, tamam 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 tamam, <laughs> fena değil fena değil. Bir kill çıkarmayı başardık. Ryze yukarıya teleportunu attı. Ben de bir şöyle geleyim. Bir E daha gönderdik. Yok, E işe yaramadı. Ancak ben de takipteyim dostlar ama uzaktan uzaktan hafif hafif tatlı tatlı. Şöyle şöyle biraz alan koruması da yapalım. Şuraya bir tane koysam, bir tane de şöyle Pantheon'a doğru göndersek yok. Buradan bir şey çıkacağı yok dostlar. Pantheon çok az bir canla kaçmayı başardı. Belki orada skillimi güzel bir şekilde Pantheon'a tutturmayı başarsam bu iş olurdu diyebilirim. Neyse, çok sorun değil. Biz lane'i itmeye devam edelim. Dostlar karşı takım 7'ye 5 önde. Bunun çoğunlukla sebebi de alt koridordan kaynaklanıyor. Maalesef AD carry'miz 0-3 oynuyor. Karşı tarafta da 4-0 oynayan bir AD carry var. Aslında böyle olmasa, biraz safe kalsa bence bu rahat bir oyun olabilirdi bizim için diyebilirim. İlk kuleyi almaya çalışıyorum. Maalesef mümkün olmayacakmış gibi gözüküyor. Ryze beni kovalıyor. Ryze'e bir dur diyeyim. Ondan sonra bir tekrardan alışveriş yapalım dostlar. Haydi bakalım. Tamam. Dostlar, Darius Ejder'de, ben de oraya doğru yanaşıyorum. Pantheon'un o tarafa doğru gittiğini gördüm. Geçip takım arkadaşıma yardımcı olacağım. Ryze biraz midi pushladı ancak bence çok sorun olmayacaktır diyebilirim. Birazdan bir Ryze ultisiyle karşılaşabiliriz. Şöyle bir şey yapalım. Tamam, iş görür. Ah, onu nasıl kaçırdın Thresh, onu nasıl kaçırdın? Çok güzel bir açıydı orası diyebilirim. Neyse, önemli olan Ejder'i çıkardık. Maç 9'a 7. Halen karşı takımın üstünlüğü devam ediyor. Tamam. Tamam. Yok mu? Bu kadar mı? Yanlış oynadık dostlar. Yanlış oynadık <laughs> ancak Ezreal kill'i çıkardı. İş görür diyelim. Orada bence ulti W yapmam gerekiyordu. Ben ulti Q yaptım. O biraz işi bozdu açıkçası. Neyse. Kule bizimdir diyelim. Aşağıda bir aksiyon devam ediyor mu diye bakacağım. Bence idare ederler diye düşünüyorum. Tab'a bastığım zaman Ezreal'daki kill çıkarmayı başardı. Biraz toparladı. Karşı takımın Jhin'i 6-1-0 oynuyor. Oldukça iyi durumda diyebilirim. Şuradan mavi alacağım. Bir alışveriş yapıp tekrardan devam edeceğiz. Dostlar, Ryze alt koridora doğru ilerliyor. Ben de hemen bunu fırsat bilip bir adım öne attım. Maalesef alt koridordan kill çıkarmayı başardılar. Eyvah eyvah. Jhin aldı başını gidiyor. Nasıl yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum ama çok fena bir Jhin'le karşılaşacağımız kesin. Ben hemen şöyle kuleye çalışmaya başlayayım. Hazır Ryze ortalarda yokken ikinci kuleyi muhtemelen çıkartamayız. Darius güzel bir şekilde alameti çıkarmaya çalışıyor. Pantheon nerede bilmiyorum.
Kaç. Kaç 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 kaçar mı? Pantheon nerede bilmiyorum diyerek Pantheon'u mu çağırdık acaba? <laughs> Neyse haydi bakalım, biz de ilk ölümümüzü yaşadık. Nazarlık olsun. Dakika 17'deyiz. Skorumuz 1-1-5. Dostlar orta koridorda bir aksiyon çıkacağı benziyor. Darius buraya yaklaşıyor. Tamam. Bu olur, bu olur, bu olur. Evet, Darius hızını alamadı. Ben de Jhin'in peşine takıldım ama Jhin'i bence bizim yakalamamız burada mümkün değil. Tamam, bir adım geri atalım. Birazdan Ejder var. Thresh'i öldürtmeyiz değil mi? O Ezreal öldürtür Thresh'i dostlar. Şöyle bir şey yapayım. Ondan sonra eyvah yakalandık. <laughs> Haydi bakalım karşı takım gümbür gümbür geliyor. Yalnız bizim de Morde'miz geliyor buraya. Dolayısıyla ben şöyle bir şey yapayım. Ondan sonra bir de böyle bir şey yapayım. Ah, E'yi tuttursak bence hiç fena olmazdı. Jhin de maşallah hiç skill kaçırmıyor. Tamam, şöyle hafiften yaklaşalım tekrar. Şöyle Jhin'e doğru bir skill'lerimi gönderdim. Bir şey çıkar mı? Yok, maalesef hiçbir şey çıkmadı. Bizim taretler güzel iş yaptı aslında orada. Tamam. Morde dayan dostum. Şöyle bir şey göndersem. Bir de bundan bir tane daha taret. Haydi Ezreal, haydi. Eyvah eyvah. Zonyam monyam yok mu bir şeyim? <laughs> Hay Allah'ım. Tam olarak ne yaptığımı da bilmiyorum ama savaştan galip çıktık dostlar. Karşı takımın hepsini katlettik. Bizim takımdan da ben de dahil olmak üzere Morde ve Thresh'i kaybettik. İş görür diyelim. Tam olarak ne yaptık bilmiyorum. Bol bol asistimiz var. 1-2-9'luk bir skorumuz var. Dakika 27'de 137 farmımız var. Ezreal'ımız bizi trollemezse eğer. Eyvah eyvah. <laughs> Neyse haydi bakalım. Devam. Dostlar karşı takım Morde'yi darlamış. Ben de oraya bir TP attım. Bakalım bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Şöyle bir gözüm Soraka'daydı ancak maalesef istediğim etkiyi yaratamadım. Ezreal'dan anam. Şöyle bir tane sallasak. <laughs> Yok yok yok, maalesef yetişmedi. En iyisi biz burayı şöyle bir kuşatma altına alalım. Bakalım buradan bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Darius bize çıkmamız gerektiğini söylüyor ama ben çok aynı fikirde değilim. Neden çıkıyoruz tam olarak bilmiyorum. Neyse, Morde de zaten bizi terk etti. <laughs> Evet, bence de çıkmamız gerekir. Dakika 22'deyiz. 148 farmımız var. 1-2-9 skorumuz var. Karşı takım 17'ye 14 önde. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Soraka oradan bir şey dener mi diye bir gönderdim. Tamam, Soraka'nın hafiften canını aldık. Pantheon bakınıyor mu bize doğru acaba? Yok. Şimdilik durumumuz iyi gibi dostlar. Bizim takımda orta koridora biraz baskı yapmaya başladı. Ben şöyle hafiften bir adım ileri atayım. Acaba Soraka hala buralarda mı?
Yok değil galiba. Tamam. Bir şey çıkacağı yok dostlar. Bu arada bence bu oyunu kazanacaksak şu dördüncü ejderden kazanacağız. Darius güzel objektiflere odaklandı. Objektifleri kaptırmadı. 6 böceğimiz var. 3 tane de ejderimiz var. İş görür diyelim. Karşında şu an Ambessa var. Ambessa'ya karşı bir şey yapabilir miyiz? Tam emin değilim. Daha önce hiç Heimer'la Ambessa'nın karşısında da durmadım açıkçası. Dolayısıyla biraz temkinli yaklaşıyorum. Tamam. Dostlar, Tufa'ya geliyoruz. Şöyle bir şey yapacağım. Bir de şöyle bir stun açayım. Ondan sonra kutumu koyayım. Kutumu dediğim taretimi koyayım. Maalesef taretimiz iş yapmadı. Pantheon bir taraftan atladı. Öbür taraftan da Ryze kapatınca biz de arada kaldık. Flash'ımızı attık ancak çıkmamıza yeterli olmadı. En azından bizim takım alt koridoru güzel itmiş. Oradan bir avantaj sağlarlar. Dakika 23'teyiz. 157 farmımız var. 1-3-9 skorumuz var. 18-15 karşı takım üstünlüğüyle maç devam ediyor ama kulelerde biz öndeyiz. Devam. Dostlar doğdum. Bizim takım üst koridorda. Ben de onlara doğru şöyle hafif hafif yaklaşıyorum. Burada Morde ve Darius'la birlikte oynamak istiyorum. Ezreal'ı az önce alt koridorda katlettiler. Şöyle bir konumlandım. Birilerini yakalayabilir miyim diye acaba ama vallahi yakalarım. Bu sefer Zhonya'm var Pant. O çok güzel çekti, çok güzel çekti. Çalışıyoruz. Bir taret daha koyalım. Tamamdır. Kilimizi çıkarmayı başardık. Uf, Morde ne kadar güzel yakaladım. Bir tane de şöyle bir şey göndersek. Olmadı. Tamam. Zhonya. Zhonya. Zhonya, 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 Zhonya. Bu kadar oldu. Bu kadar oldu. <laughs> Gerisi çıkar mı diye bakıyorum. Bizim taret çalışıyor mu? Yok. Ryze altta güzel iş çıkardı. Maalesef Darius'umuzu katlettiler. Morde de bir adım geri attı. Thresh'te çekiliyor. Tam olarak istediğim gibi olmadı burası dostlar. Biraz canımız fazla gitti ama iş görür diyelim. Haydi bakalım. Devam. Dostlar doğdum. Hemen TP'me bastım. Darius yok. Ancak Morde ve Thresh ejder'e başladılar. Dolayısıyla ben de burada dostlar bari dışarı çekseydik biraz ejderi diyeceğim ama yok. Bu bizim dördüncü ejderimiz. Bizim için oldukça önemli açıkçası. Dolayısıyla skill'lerimi biraz bekletiyorum. Aha, Darius da yetişti. Ben de şöyle bir şey yapayım. İş görür diyelim. Sonra şöyle bir atlasak karşıya doğru. Evet. Oh. Oh. En azından bir ultimi göndereyim. <laughs> Madem kötü bir açıda yakalandık. Takıma bir faydam olsun dedim. Ultimi gönderdim. Morde birini ultiyi aldı. Darius oradan kapatıyor. Şu Jhin'e bir şeyler yapın dostlar. Jhin'i bir durdurun deyip. Ah tamam güzel. Morde kill'i çıkarmayı başardı. Takım hala hayatta. Soraka arada kaldı. Ezreal oldukça önde. Devam ediyor. Çıkarmış diye bakıyorum. Thresh kancayı kaçırdı. Bence hafif hafif buradan uzaklaşmamız lazım derken <laughs> Darius aralarına atladı. Ne düşünüyor tam olarak bilmiyorum ama öyle olacağını çok sanmıyorum diyeyim. Aha Thresh'ten işte şimdi güzel bir kanca. İşte şimdi burası olur. Hiç fena değil. Tamam.
Yok, buraya kadar. Buraya kadar. Morde aşağıda. <laughs> Tamam. Ezreal bari kaç sen kendini kurtar diyeceğim ama. Bir devam edelim kayda. Bakalım ne olacak. Bu arada şeyimiz bitmedi daha. Tamam. Ben de şöyle hafif yürümeye başlayayım. Ezreal'dan ulti geldi. Jhin'i çıkarmayı başardı. Fena değil dostlar. Fena değil. Karşı takım hala 25'e 22 önde. Ancak bizim 4 ejderimiz var. İş görür diyelim. Dostlar, aksiyon zamanı. Bizim takım alt koridorda katledildi. Ben şöyle bir şeyler yapmaya çalışayım. Şöyle bir de tutsam. Bir tane daha şundan koysam, sonra şuradan bir kaçmaya çalışsak nasıl olur acaba derken Ambessa'dan güzel bir ultiye yakalandık. Morde hala hayatta, bir şey yapabilir mi diye bakıyorum. Yok. Skorumuz 3-6-11. Bence biz bu şampiyonu biraz elimize yüzümüze bulaştırıyoruz. Tam olarak ne yapacağımız hakkında <laughs> bir fikrimiz yok. Elimizden geldiği kadar hasar çıkarmaya çalışıyorum ama biraz yanlış konumlanıyorum sanki. Ölmemle birlikte, Morde'nin de çıkmasıyla birlikte karşı takım Baron oynayacaktır. Darius'umuz hayatta ama nasıl bir şey, nasıl olur, ne biter, nasıl sonuçlanır tam olarak söylemek zor. Haydi bakalım, devam. Dostlar, Darius'un başı belada. Hemen oraya doğru gittim. Şöyle bir şeyler yaptım. Ondan sonra bir tane de böyle yapayım. Bir de şundan koyalım buraya. Artık burada ne olacaksa olsun diyorum ama tamam bu olur bu olur. Bir kişiyi çıkarmayı başardık. Darius da hala hayatta. Kaç takım hafif hafif geriye gidiyor. Bizim takımdan da Thresh'i kaybettik. Ben çok onlara uymayacağım dostlar. Şöyle hafiften mid'e geçeyim dedim. Darius'un bir kamikaze şeyi var. Şunları gönderelim. Gözüm Jhin'de. Evet evet evet. Uf, çok güzel oldu. Aferin sana Morde. Aferin sana Morde. Bir adım geri at dostum. Bir adım geri at. Benim taretler yavaşlatıyor. Rylin var. Hiç fena değil. Tamam. Kulenin canı oldukça az. Bir iki tane daha vursak bu işi... Anam, ben niye tanklıyorum bunu? <laughs> Haydi bakalım artık şu kuleyi bir çıkartalım. Şuraya bir tane bundan koyalım. Bir de şunu atsak. Bir tane de şundan göndersek. Ah, flash güzel flash. Ryze'den güzel flash dostlar. Eyvah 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 eyvah, kaçmamızın vakti geldi. Sadece biraz şöyle yavaşlatabilirim. Bir de şundan atayım. Bir tane de böyle taret koysak onlar artık yavaşlayacağı için bence yetişemeyecekler derken öbür taraftan çok fena kapatmışlar. Bizim buradan yok olma zamanımız geldi. Ama şöyle bir hareketim var. Bir de tamam. Yok, bu kadar. Hareketim bu kadardı. <laughs> Bir star attım. Darius gelirim diyor. Burayı oynayalım mı diyor. Ne diyor tam olarak bilmiyorum ama Ryze'nin geri döndüğünü görüyorum. Ben oraya doğru bir yanaşacağım dostlar şöyle. Tamam. Ryze'nin en azından geri dönüşünü bozmuş olduk. Darius buralarda bir işler karıştırıyor. Var mı oraya bir hareketimiz? Vallahi var.
Tamam tamam tamam. İş görür. Hiç, hiç fena değil. Thresh. Yok yok mu, yok mu dostum buraya bir şeyin? Yavaşlattım da Thresh. Ah, Thresh'ten şık bir deneme ancak maalesef olmadı. Darius'umuz bir mücadele halinde. Ben de oraya doğru bir geleyim. Evet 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 evet. Tamam tamam. Bu olur, bu olur. Al sana. Hadi hadi bakalım. El mi yaman? Bey mi yaman? Bey yaman. <laughs> Tamam tamam. Hadi bakalım. Berabere diyelim, berabere diyelim. Maalesef Jhin'e gücümüz yetmedi. Dakika 32'deyiz. 171 farmımız var. 6-7-13 skorumuz var. Maçta 34'e 30 karşı takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Bizim takım kadim ejder'e başladı. Ben de oraya doğru gidiyorum ama base'ten ilerle... Yok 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 yok. Tepe atacak bir şey verin bana. Hemen dalayım dedim. Darius şeyi çıkarmayı başardı. Kadim ejderi aldı. Ben de şöyle takım arkadaşlarımın önünde yerimi alayım. Var mı buralarda bir şeyler diye kontrol ede. Şöyle hafiften gidiyorum. Soraka'yı şurada. Anam çok çok güzel. Çok güzel. Bir taret daha. Ben artık şunu alayım buradan çıkayım. <laughs> Yoksa Ryze orada beni yamultacak diyeyim. Şu tarafa anam. Eyvah. Tamam. <laughs> Tamam. Darius da hızını alamadı. Dostlar karşı takımdan herkesi kaybettik. Bizim takımdan kimseyi vermedik ve bir FF geldi. Hamza Yiğit'in ricası üzerine oynamış olduğum bir şampiyon. Muhtemelen hakkını veremedim diyeyim. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.